Orada bir köy var uzakta. O köy biz ana harbiden köy var lan. Arkadaşlar merhaba. Ee, köy buldum evet. Çok güzel bir köy hem de. Ve şu ev ne? Güzel bir eve benziyor. Ve evet buzun üzerine çıktığımızda yavaş yürüyoruz. Suyun altından buz kırmak da çok zor. Merhaba köylü. Vuramadım. Köylü görmedi inşallah. Ay yok, golem görmedi herhalde. Tam görmemiş. Şimdi hemen köyün demircisini bulmalıyız burada. İlk önce şu eve mi gideyim, demirciye mi? Demirciye. Yoksa arkadaşım alabilir. Arkadaşımı çağırmadım. Arkadaşımı çağırmadım arkadaşlar. Süper süper süper. Elimle öldürmek zorundayım golemi arkadaşlar. Vurdum. Vurdum. Kaç kaç kaç. Allah öldüm. Ay, sakın öldürme. Evet buradan golemi öldüm. Golem beni unutmuş mudur? Unutmuş, unutmamıştır bence ya. Tam canım fullendi. Çık, çık kaç. Golem kapı açabilseydi, yani kapılardan geçebilseydi çok kötü olurdu. Ne oldu? Allah. Ay dışarı attı beni, dışarı attı. Allah. Hayır kaç. Öldüm. Ölemedim tamam. Ay, başlangıç noktasını ayarlayayım. Ne, ne oldu golem hani? İçeride kaldı.
<gasps> İyi ki de yeniden doğma noktasını ayarlamıştım. Bir kürek yapacak kadar şeyim var. Hadi be golem hareket et. Öl. Arkadaşlar sizi sıkmıyorum değil mi? Bu beş tane. Bir tane k*** yapsam bu sefer. Taş balta yeterli bana. Evlere kaçın, evlere, evlere kaçın. Bir dakika, burada bir şey olabilir. Yok. Şu kapıyı aç. Burada kesin bir şey var. Bım. Kahretsin. Crafting olan bir ev var mı? Crafting table lazım. Çok lazım. O durum yok ki. Ne iş? Ha, varmış. Ne yapıyorum ben ya? İki tane kaldı. İki tane de bir tane kılıç yaptım. Kılıcı pek sevmem ama. Top vardır inşallah. Bir dakika, sen nesin? Kaçma dur, niye? Neymiş bu? Silahtar. Oha! Bir dakika, demir balta veriyor. Ne? Üç zümrüte.
Ama sen ne biçim bir şeysin ya? Defol git ya. Ben demircinin karşısındaki şeye gitmiş miydim? Buraya gitmiştim. Ha yok, burası demirci şeyi doğru. Maden fırını aldık. Allah. Normalde oynadığım için. Tamam bakalım ne var içinde. Pusula. Tam daha pusula. Ay yatak yok, yatak. Aa, elimde yatak var. Şuraya koyayım. Yat. Çıkış yap. Hayır kardeş, açık yaptım. Ya hayır ya. Evet arkadaşlar, bu bölümde böyle. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamını gelmek, gelmesini istiyorsanız yorumlara iki yazın. Bay bay.